Şeyin iyisini kötüsünü ahirette ayıracak. Allah bizi iyi yolda yürüyenlerden eylesin. Müslümanlar, size öz olarak bir şey söyleyeyim. Ahlakınıza dikkat edin. Namazınıza, orucunuza da dikkat edin. İnan Allah sizi cennete kor. Öyle biz hocaların zorlaştırdığı kadar zor değil bu iş. Allah merhametlidir. Allah kuluna acır. Allah hepimizi cennetinde de buluştursun. Cennette herkesi yerde göreceğiz. Peygamberimiz de dahil. İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam. Gökyüzünde sadece uçan Cafer'i göreceğiz. Cafer'i görmek istiyor musunuz? Başınızı yukarı kaldıracaksınız. Cennet semalarında Hazreti Muhammed Mustafa'nın müjdelediği iki kanatıyla cennetin kartal gibi, cennetin kartalı Hazreti Cafer.